Merhaba arkadaşlar. Yiğithan ve Yaren yine oyun oynuyorlar. Yaren şu an bebeğini inceliyor. Evet, şu an abisinin elindeki robota gidiyor. Merhaba Yiğithan. Nasılsın? Seni çok düşünceli görüyorum Yiğithan. Ne düşünüyorsun acaba bu kadar? Acaba neler yapsam diye mi düşünüyorsun? <laughs> Çok düşüncelisin Yiğithan. <laughs> La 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 la. Öğlen uykusundan kalktı Yiğithan.
Bak, üç.
Efendim, ah neleri var annem?
Çöp.
Işıkları var değil mi anneciğim? Ama artık bu ışıklar yanmıyor değil mi Yiğithan?
Uçak.
Evet, bu ışıklar artık yanmıyor anneciğim. Gözlerinde ve burada ışıklar yanıyordu ama artık yanmıyor çünkü bozuldu. Değil mi anne?
Üç.
Evet, kolu da mı kırıldı anneciğim? Bakalım. Ay, of, kolu da kırılmış. Tüh. Yazık. Babamıza söyleyelim de onu tamir etsin.
Açalım.
Açılmıyor anneciğim. Açılmıyor. Açılmıyor. Yiğithan bak orada kamyonun var. İstersen o kamyonun içine oyuncak dolduralım mı anne? Evet mi? Ne dersin? İyi bir fikir mi? O kamyonu alıp içi... Aa, ne olmuş anneciğim ya?
Üç.
Üzüldün mü annem?
Üç.
Çok mu acımış kolu? Kırılınca acımış mı? Ama bu robot acımıyor. Bence çok üzülme. Oldu mu anneciğim?
Üç.
Sen çok hassas bir çocuksun. Üzülüyorsun. Aa, hem üzülüyorsun hem de atıyorsun. Olmaz ki. Buyur bakalım. Onu tamir ettin mi sen anneciğim? Hı? Kamyonun içine oyuncaklarını doldurmaya ne dersin Yiğithan?
Yamana.
Efendim?
Üç.
Kamyonun içine oyuncaklarını dolduralım mı?
Yani.
Hayır mı? No, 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 no. Yiğithan hadi söyleyelim. Ta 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 tam. Ta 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 tam. İşte Yiğithan karşınızda. Söyle.
Da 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 da.
Bravo sana. Bir daha söyler misin?
Hı hı.
Bekliyorum. Ta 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 tam. Şimdi sıra sende. Sen söyler misin?
Yiğithan, bu oyuncaklar kimin anneciğim?
Bebek.
Ah, Yaren var burada. Yaren, sen neler yapıyorsun? Evet, her yerimizde oyuncaklarımız var. Yaren'im kendi başına çok güzel oyunlar yapıyor. Evet, benim tatlı kızım çok güzel oyunlar yapıyor. Ve Yiğithan'ım da çok güzel oyunlar yapıyor.
Bibi, çocuğu. Mıç.
Ne oldu?
Mıç.
Efendim?
Mıç.
Ne oldu hayatım?
Mıç.
Efendim aşkım.
Mıç.
Mıç, ne istiyorsun hayatım?
Mıç.
Bebeğini mi vermek istiyorsun Yaren'in? Verebilirsin anneciğim Yaren'e bebeğini. Bakalım nerede Yaren'in bebeği? Buradaymış. <gasps> Yaren'in bebeği buradaymış. Evet.
Bebek.
Aa, sen bebeği mi seviyorsun? Evet.
Bebek.
Evet. Bak, Yaren'in bebeğini verebilirsin Yiğithan. Yaren'in bebeğini verebilirsin. Evet. Oo, çok seviyor kardeşini Yiğithan.
Bebek.
Evet. Al kardeşi, sana abim bebeğini getirdi. Çok güzel oynuyorsunuz anne. Bravo size.
Bam bam.
Efendim?
Bam bam.
Bom bom. Hoşça kal yapalım mı anneciğim? Hoşça kal yapar mısın? Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yiğithan ve kardeşini hep oyun oynamak istiyorsanız ve yeni şeyler görmek istiyorsanız bizi takip edin. Hoşça kalın. Hoşça kal yapıyor musun anneciğim? Bay bay. Yapar mısın? Tschüss.